Bu görmüş olduğunuz yarımada aslında bir zamanlar anakaradan tamamen bağımsızdı. Günümüzün Lübnan sınırları içerisinde bulunan Sur şehri bir zamanlar eşsiz güzelliğe sahip bir Fenike kolonisiydi. Milattan önce üç yüz otuz iki yılında Büyük İskender kazandığı İssos Muharebesi'nden sonra Levant kıyı şeridindeki şehirlerin teslimiyetini istedi. Biblos, Sidon, Trablus şehirleri krala itaatini bildirirken Sur yani Tir şehri ise Kartaca desteğine güvenerek direnmeye karar verdi. Kral hemen eski Sur şehrini yıktırarak kalıntılarıyla adaya bir yol inşa etmeye başladı. Türlü badireler atlatan kuşatma tam dokuz ay sürdü. Deniz desteği sayesinde yolu tamamlayabilen kral en sonunda şehri düşürmeyi başardı. Günümüze kadar oluşan süreçte adanın güney kısmı sular altına kalırken kralın inşa ettirdiği yolun uzantısıyla yeni bir sığıntı oluştu. Böylece ada anakaraya bağlanırken yeni yerleşim yerleri bu bölgeye inşa edildi.